Bu biçimde. Hatta iki elle. Sebep vücutta değişimler var, kapatalım. Tamam. Ama eve gider kız çocuğu. Şuradan göstereyim. Evde kimse yok. Televizyonun karşısına geçer, kimse yok evde. Orada da kapatır. Olmadı, minder arar. Bir minder yok mu şurada? Şuraya koysak da bir rahatlasak. Hiç kucağında minderle oturan erkek gördünüz mü siz? Sonra hanımlar bir yere gittiklerinde kucaklarında çantalarıyla oturur. Erkekler yere bırakır, hanımlar bırakmaz. Kucakta şeylerle otururlar. Tamam, burada yer yok. Yanınız boş değil mi? Yandaki sandalye boş böyle. Sebep bu gitmez. Alışkanlık haline dönüşür. Ne olur? Bunu günlük yaşantınızda, resmi alanda ya da şurada burada ne olur böyle kapatmayınız. Komşunuzla otururken kapatmayınız. Mümkün olduğu kadar kapatmayınız. Bu kol bağlama hareketleri sadece böyle değildir. Yarım kol bağlamalar vardır. Gizli kol bağlamalar vardır. Örneğin işte bunun gibi. Ne kadar kibarım. Elimi, hayır, bu kapanmanın bir yöntemidir. Mümkün olduğu kadar bunlardan kaçınınız. Bir de çevrede olumlu izlenim bırakacak beden dili özellikleri. Yani karşıya kendimizi nasıl daha iyi yansıtırız? Nasıl olumlu olduğumuzu gösteririz. Görgü kuralı. Bir, göz ilişkisi. Bunu anlattım. Kişilerin gözlerine bakın. Ne olur havaya yere bakmayın ama az önce gösterdim. Hani kötü esnaf gibi sürekli böyle dimdik bakılmaz. Sıcak, yumuşacık. İki, yüz ifadesi. Yüz ifadeniz daima olumlu olsun. Olumlu yüz ifadesi nedir? O kadar basit ki güler yüz. İçinizde güler yüzlü olmayan var mı? Böyle sorunca herkes kendini güler yüzlü sanıyor. Gelin bir şurada durun da bir bakın. Bir bakın. Güler yüz enteresandır. Arası yoktur. Yani ya güler yüzlüsünüzdür ya somurtuyorsunuz. Arası yoktur. Nötr yok. Öyle bir şey yok. Şimdi bakın. Güler yüzlüyüm, bırakacağım. Bıraktım. Şimdi bakın nötr mü bu? Hayır, bu aleni yüzünü sarktı aşağı doğru. Ne olur hizmet verirken, alırken ne yapıyorsanız güler yüz. Bunun için çok basit bir şey yapmanızı rica edeceğim. Bir kere yapın yetiyor. Aynanın karşısına geçin, yüzünüzü serbest bırakın. Bakın bakalım aynadaki kişi gülümsüyor. Göreceksiniz ki hiç de öyle gülmüyor. Somurtuyor. Yavaş yavaş çekin gülmeye doğru. Nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Bırakın şöyle. Bakın bıraktım. Yavaş yavaş çekiyorum. Niye gülmüyorsun? Çünkü bu namussuzluk bulaşıcıdır. Siz gülünce orası da güler. Demek ki onun altına düşünce olmuyor. Oraya geldiğinizde karşı taraf da gülme eğilimine geçiyor. Bu kadar basit. Bu kadar, yani hiçbir şey yapmadım ki ben. Sadece gülmeye doğru çektim. Hizmet verirken, alırken ne olur gülümseyelim. Birazdan anlatacağım. Gülümseyerek hizmet verin alın diyeceğim. Bu kadar.
Yöneliş. Ne olur muhataplarınızı kavrayın. Arkanızı dönmeyin muhataplarınıza. Şu bölgenizi çevirin. Çocuğunuzla mı muhatap oluyorsunuz? Dönün. Kişiyle ilgilenin. Bakın. Vücudunuz dönsün. Şöyle ilgilenilmez kimseyle. Aman aman. Bedensel temas. Özellikle kurumlarda kendinizden astlara küçük dokunuşlar ya da aynı seviyede olanlara küçük dokunuşlar motivasyonu arttırır. Ama küçük dokunuş. Örnek vereceğim. Yani şöyle bir şey. Şunu yapalım. Elimi gördünüz mü? Küçücük dokun. Şu işi halledelim. Sakın bunu şeye çevirmeyin. Bizim cop coplama dediğimiz var. Hadi bakalım. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Cop coplamayın. İkincisi, sakın omuzun üstüne çıkmayın. Bundan sonrası baskıya girer. Baskı kurmaktır bu. Aman buradan yukarıya çocuğunuza bile yapmayın. Saçını okşamayın, çekecektir çocuğunuz. Saçtan değil yalnızca. Baskı altına aldığınızı hisseder o. Şunu da yapmayın. Bazısı vardır, ben onlara keseci derim. Bir taraftan şöyle keseyi atar, bir taraftan hadi şunu yapalım da şöyle, ama bu kesicilerden de olmuyor. Küçük dokunuş. Bir de karşı cinse dikkat. Sonra tacizdi, mobbingdi, istismardı. Bunlar iş yerlerinde çok tehlikeli şeylerdir. Ne olur ayağınızı denk alın. Karşı cinse dikkat. Dış görünüşünüz daima iyi olsun. Evinizde istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ama evinizin balkonuna çıktığınız anda kamunun önündesiniz. Giysilerinize dikkat. Aman, aman kamunun önündesiniz. Yani balkona çıkarken takım elbise mi giyeceğim? Hayır, bundan söz etmiyorum. Ama düzgün mü üstü? Bakkaldan ekmek alacağız. Gece yatmışız eşofmanlarla, sabahta kalkmışız. Onlar bir de diz yapar böyle şuraları. Onlarla hadi bakkala gittik. İndik oraya. Falanca fabrikanın sahibi. Döndüler. Bu mu? Bu. Olmaz. Aman, aman ne olur. Hani dikkatli olun. Beden duruşu.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Çok özür diliyorum. 4 sene özel bir bankada çalıştım. Şube müdürü sürekli kahverengi ve tonlarının güvensiz bir izlenim yarattığı gerekçesiyle giymemizi engelliyordu. Aynı şekilde eğitimlerimizde de eğitim veren hocalarımız da kahverengi ve özellikle de kahverengiyle birleşen şu hareketin çok güvensiz bir izlenim verdiğini, bunu sakın yapmamamız gerektiğini, toprak tonlarının da bu izlenime neden olduğunu söylerlerdi.
Evet.
Aksine de kahverengiyi çok severim.
Güzel.
Şekilde de görüldüğü gibi.
Evet.
Yani bu rengin neden böyle bir güvensiz, ya neden yani?
İki, neden öteliyorsunuz bunu? Peki, peki çok teşekkür ederim. İnsan, bu renklerin, hani konumuz bu değil ama renklerin insan psikolojisi üzerine etkileri var. Hani bunu ben söylemiyorum, psikoloji bilimi diye bir bilim var. Karşı tarafa bıraktığı izlenim var. Bizde bıraktığı izlenim var. Giyiyorsunuz, çok güzel giyin, bir şey değil. Tamam. Ancak iş yerinde, birazdan fotoğrafını gösterecektim ama hani siz direkt geldiğiniz için söylüyorum. Özellikle iş yerinde az önce söylemiş oldukları şey doğrudur. Şimdi bakın, akşam televizyonu açtınız. Haberleri izliyorsunuz. Haberleri izliyorsunuz. Hiçbir kanalda, hiçbir haberci kahverengi giymez. Ben yetiştiririm o spikerleri, sunucuları. Gözümün önünde şu yaşandı. Büyük bir televizyon kanalının genel müdürü izliyordu benimle birlikte. Hocam falan izledi. Bizimki mi bu? Kahverengi mi giymiş? Atın atın dedi. Ya en iyi spiker, atın en iyi spiker olsa böyle giymez. Atın dedi. Hemen. Hemen. Çünkü karşı taraf üzerinde bıraktığı izlenim var. Sizi bulunduğunuz sınıftan bir tabaka aşağıda gösterir. Bu bir. Hani bunu defalarca duymuşsunuz zaten. Ben niye anlatıyorum ama aşağıda gösterir, bu bir. Günlük hayatınızda giyin, hiçbir şey demiyorum. Ama profesyonel bir şeye gittiğinizde ne olur buna dikkat. Bir fotoğraf göstereceğim, soracağım. Siz o zaman bana cevap verin. Sadece siz cevap verin, olur mu? Göstereceğim zaten. Beden duruşu. Şimdi bir, daima dik durun. Daima dik durun. Bunu öğretmiştir ailelerimiz. Dik durmayı öğretmiştir. Yani dik dur demiştir. Daha doğrusu söylemiştir de siz öğrenmemişsinizdir. Ben öğreteceğim, söz veriyorum. Ben konservatuarlarda çocuklara dik durma dersi veririm. Sebep, bir oyuncu sahnede dik durmuyorsa sinek gibi gözükür. Ne zaman dik duruyordur siz dersiniz ki sahneyi dolduruyor. Fark buradadır. Yaşadığınız sahneyi, bulunduğunuz konumu doldurun. Bu kadar basit. İster konumunuz devletin en üstü olsun, ister herhangi bir tabakası bulundu, ister özel şirketin müdürü olun, isterseniz çalışanı, fark etmez. Dik durun. Dik durun. Dik durmayı tanımlayalım, başlayalım. Dik durma sanki saçınızdan çekiliyormuş gibi ya da şuradan tavana değecekmiş gibi omurgayı dik tutmaktır. Yoksa omuz kaldırmak, başını kaldırmak değildir. Omurgayı dik tutmak. Bütün konservatuarlarda benim adımla anılan Adnan Erbaş yöntemiyle size dik durmayı öğreteceğim. Söz veriyorum. Unutmayacaksınız ömrünüz boyunca. Dik durmayı sağlayan omuz, sırt, bel kasları değildir. Dik durmayı sağlayan kalça kaslarınızdır. Ömrünüz boyunca fındık taşıyın. Nerede? İki kalça arasında. Sıktır ve düşmesin. Otomatik dik duracaksınız. İsteseniz de istemeseniz de. Otomatik. Oturuyor. Şimdi bakın gidin oturuyor.
Oturdum. İlk yapacağım şey şu kürek kemiklerimi koltuğa yaslamak olsun. Sakın bunu bırakmayın. Kürek kemikleriniz yaslansın. Omuzları da çekmeyin ama. Sadece kürek kemikleri. Oturdunuz, sakın bu konuşma boyunca bunu bozmayın. Kurum temsil ediyorsunuz, unutmayın. Her şeyden önce kendinizi, kendi onurunuz için bu gerekiyor. Kendi gururunuz, kendi yapınız için gerekiyor. Kalkıyorum. İlk yapacağım şey nedir? Fındığı almak. Oo, artık bırakmayın, rica ederim. Gülüyoruz ama bir daha unutmazsınız. Bir daha unutmazsınız, rica ediyorum. Fındıksız en azından burada kimseyi görmeyin. Rica ederim şu dik durmaya alışın. Çocuklarınıza da öğretin. Bir şey olmaz. Sıktırın. Bakın spor yapanınız varsa sporcular otoma hepsi dik durur. Sebep? Burası çalışıyor çünkü. İsteseniz de istemeseniz de dik duruyorsunuz. Konuşmanın sözel özellikleri bir yerde herkes ne kadar konuşuyorsa siz de o kadar konuşun. Herkesin bir dakika konuştuğu yerde 2 dakika konuşursanız geveze derler. Herkes ne kadar, siz de o kadar. Ha, hiç konuşmamak da yok. Yani ben terbiyeli yetiştirildim. Ağzımı bile açmam. Çok kibarım. Yok öyle bir şey. Ha, niye açmıyorsun? Küs müsün? Hele hele bu resmi ilişkilerde ayıptır. Ayıptır. Sizde konuşma açık. Herkes ne kadar, siz de o kadar. Ölçüsü budur. Şimdi protokol konumuza tekrar geri dönelim. Selamlamayla devam edelim. Tokalaşmayla kalmıştık. Hatırladınız mı? Selamlamayla devam edelim. Selamlamada genel kural şudur. Genel kural nedir biliyor musunuz? Tokalaşmanın tersi. Tam tersi. Selamlaşmada ast üstü selamlar. General ve eri düşünün. Ast üstü selamlar. Erkek bayanı selamlar. Sebep? Söyledim. Hanımlar protokolde üsttür. Ayrılanlar kalanları, yani biz gidiyoruz, hoşça, düğünlerden hatırlayın. Kapıya kadar gelip bir güle güle demediler. Meselesi değil. Ayrılanlar selamlar. Biz gidiyoruz. Bu kadar. Gelenler de var olanları selamlar. Yani girdim içeride kimse selam vermedi. Sen vereceksin. Gelenler de var olanları selamlar. Üstlere, eş düzeydekilere önce siz selam veriniz. Aslanınızın selamını da almayı unutmayınız. Şirketlerde çok olur. Aslanın selamını almaz. Ya da ne bileyim vali, öbürleri ne kaymakam bu, aman ne selamını alacak. Aman yapmayın. Nezakettir bu ama yemekhane, konferans, ne bileyim derslik, şuraya buraya girdiğinizde toplu olarak bulunan yerlerde tek tek selamlamanıza gerek yok. İçeri girdiğinizde hafif bir baş selamı. Evet, bu kadar. Bu kadar. Toplu bir selam verilir. Tek tek selama gerek yoktur. Tek tek veriyorsunuz bilemem ama hiç gerek yok.
Cumhurbaşkanı, cenaze, ülkemizi ziyaret eden devlet başkanları, İstiklal Marşı çalınırken ve göndere bayrak çekilirken cepheyle selamlanır. Yani yandan değil, arka dönük değil, şöyle de değil, tam cephe. Bunların hepsine tam cephe selamlanır. Bir toplantıda önce ev sahibi selamlanır. Gittik, vali bir toplantı yapıyor. Girdik, vali yardımcıları var, vali var. Önce kimi selamlayacağız? Vali. Vali uzaktaysa o zaman şöyle mi yapacağım? Valiye kadar kimseye selam vermiyorum, ben bir valiyim. Bu değil. Bu değil. Yani onlara selam verirsiniz ama asıl hedefiniz vali. Düğüne gittiğimizde düğün sahibini selamlamıyor muyuz? Özel hayatınızda birleştiriyorum ki unutmayın diye bunları. Yanınızdaki kişiyi selamlayan biri varsa siz de selam veriniz. İki kişi yürüyorduk. Yanımdakini selamladı. Tanımıyorum, ne vereceğim selamı demeyiniz. Siz de hafifçe baş selamı geç gitsin. Bu kadar basit. Yanlışlıkla size selam verenlerin selamını alınız. Gidiyoruz, karşıdaki selam ver. Allah Allah. Tanımıyorum. Ne? Yapmayın. Rica ederim. Ver geç yani. Boş ver. Sinema, tiyatro, konser gibi yerlerde karşı tarafı mutlaka tanıdığınız biri varsa selamlayınız. Ama şöyle değil. Vay, ne haber? Yok. Yani seni gördüm. Bir kısmınız çünkü şunu yapar. Görmezlikten gel, onlar da burada yürü yürü. Bunu yapmayalım işte. Gördüyse selam veririz. Tanıdık kişileri utanılabilecek durumda gördüğünüzde selam vermeyebilirsiniz. Yani çocuğun öğretmeni. Pazarda gördük limon satıyor. Geç. Geç. Bu da bir nezaket. Başka örnek. Sayın Vali'yi girdik tuvalete, Sayın Vali tuvalette. Saygılar Sayın Valim. Yok, geç. Geç. Yok. Yok, orada durmaca yok. Kurumsal törenler. Törenler nasıl olur? Kurumsal tören nasıl olur? Bundan sonra. Bir,